Yapacak bir şey yok birader, gelmiyor hayvan.
Geliyor şimdi.
Koş koş.
Koş.
Dibe sokturma bu hayvanı da. Ama şeffaf ama tamam mı?
Çatladı artık ya.
Tamam hadi geç.
Neren o?
Çupra.
E maşallah. E maşallah. Helal olsun. Vallahi
Seni tebrik ederim. Bu balıkta tabii. Yaşın genç ama.
Hadi bakalım.
bu rekor oldu yalnız ha.
Oldu abi.
Rekor rekor.
Ama var ya, bu iğneyi güzel sokmuşum ha.
Yutmuş onu ya.
Oo, elim ayağım titriyor bak.
Yutmuş onu, yutmuş değil mi?
İyi ki üzerindeyim.
Çek abi.